Yeni bir geceden, hatta salı sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Saat 5, gün kapanışımız 2 saat önce geldi. Dünkü videoda hatırladığınız üzere bu 4 saatlik grafikte şu bölgelerdeydik ve buluta kadar bir düzeltme yapması bizim için olumlu olduğunu konuşmuştuk. Keza da öyle buluta kadar düzeltmemizi yaptı ve şu anda güç toplamaya başlıyor yukarı doğru. Bana sorarsanız aslında düzeltmesi bitmiş gibi görüyorum ama bunu tam kesin söyleyebilmemiz için şuradaki önce bir Tenkan'ı geçip sonra da Kijun'u geçmeyi başarmamız gerekiyor. Oradan sonra artık yukarıya 40'ları, hatta 42 ve 43 bandını bile bekliyor olacağız. Şu an için her şey yolunda. Bir de hızlıca dominansımızı görelim. Evet, dominans gördüğünüz gibi buluta doğru geldi ve bulutun içerisine henüz daha giriş yapmadı. Şu anda güç topluyor ve yukarıya doğru hız kazanmaya çalışıyor. Burada önemli olan Bitcoin'in seyri. Eğer şu andan itibaren Bitcoin yukarıya yavaş bir şekilde ama emin adımlarla hareket etmeye başlarsa o zaman altcoin'ler yine hareketlenecektir. Bitcoin'den yukarıya sert bir hamlenin gelmeyeceğini anlayan yatırımcılar artık altcoin'lere doğru geçiş yapmaya başlayacaktır. İşte o zaman şuradaki dominansımız bulutun içerisine girmiş olacak. Burada biraz bekleyeceğiz. Belki biraz oyalayıp ondan sonra da bulutun altını çekebilirler. Ya da önceliğinde Bitcoin tekrar bir koşu yapıp 42-43 bantlarına kadar hatta ondan sonra paranın artık altcoin'lere hücum etmesini bekleyeceğiz. Durum fena değil, açıkçası güzel de sadece şu sularda birazcık dalgalandırma yapabilirler. Bu zaten piyasanın normal tavrı olur. Kritik anlarda güncel kalmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Dilek ve isteklerinizi bana yorumlarda da bildirebilirsiniz. Eğer bu çatının da biraz daha büyümesini istiyorsanız bizden like'ı eksik etmeyin. Kendinize ve yatırımlarınıza çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.